Anne, bak ben bunu çıkardım buraya. Ondan sonra bir tane de burada var filan. Hallederiz yani.
Kızım bu tavuk da böyle paramparça olmuş ya.
Ya anne dideceğiz zaten, dağılsa ne olacak ya?
Kızım ya bunu da pişirmemişsin, kaynatmamışsın.
Gülüm burada bir tane daha tavuk var. Onu da oraya aldım, bunu da pişireceğim.
Bir git Emine ya, bir git. Tamam şey şunu tencereye koy, aman düdüklüye koy da çabuk pişsin. Bir sürü işimiz var daha ya.
Tamam tamam. Bak bir şey söyleyeceğim. Çorba da hazır. Tamam mı? Pilavı da yaparız sonra. Onu kurban olayım bana yaptırmayın ya. Onu yapamam ben.
Ay rahmetli Müjgan burada olsaydı derdi ki bırakın siz ben didikleyeyim. Ne güzel didiklerdi Mehdi'm böyle sever <laughs> sever diye ya. Sen onun günahlarını affet ya Rabbi. Huysuzum huysuz ama çok tatlıydı ya. <laughs> Böyle olmamalıydı kızım ya, böyle olmamalıydı.
Ama lütfen. Tamam. Anne.
Kızım başın ağrıdı, hap almaya mı geldin yoksa?
Yok, aldım ya ben ilaç. Değil mi? Verdiniz bana ilaç. Duvarlar üstüme üstüme geldi de çok Sultan abla. Bir yardım edeyim dedim, ne yapıyorsunuz diye. Tavuk mu yapıyorsunuz?
Tavuk. Ay şey oldu tamam. Tavuk yapacağız işte ablam.
Baharat koyalım ona, kokmasın. Değil mi? Neredeydi baharatlarınız sizin?
Kızım ben limon falan sıktım. Yani kokmaz, merak etme sen.
Yok yok, limon yetmez Sultan ablam. Ada çayı lazım ama neredeydi o ada çayı Emine?
Ya Cemilem kurban oldum ya, bırak biz yaparız.
Var ablam adaçayı.
Heh.
Al bak bunu.
Tamam. Çünkü ablam öyle diyor biliyor musun? Yani limon yetmez. Ada çayı da koyun diyor.
Cemile abla bak diyoruz ki pilavı da bununla yapalım. Eğer senin için de uygunsa.
Uygun uygun. Bir sürü insan gelecek çünkü anca çok iyi olmuş o. Bunları ne yaptınız? Şey için, helva için mi onlar?
Helva.
Süt yok. Annem sütle yapın dedi çünkü. Ben bir süt alayım değil mi?
Var ablam, süt var.
Nerede?
Buzdolabında var.
Hani?
Kapakta ablam.
Ya bunun şeyi bitmiş olmasın, tarihi marihi geçmiş şimdi böyle paketli maketli süt. Bozuk olursa çünkü bir de helvayı yapacağız ya bir sürü insana dağıtacağız. Bozuk olursa çok kötü olur. Vallahi rezil oluruz.
Yeni ablacığım yeni aldım ben onları, hiç merak etme sen.
Ablamın sütçüsü gibi olmayacak tabii. Taze alıyordu biliyor musun sütü? Ama işte annem dedi ki sütle kavur. Ben de söz verdim o yüzden böyle olacak.
Ah Cemilem kurban olayım anne demişken. Vallahi elim varmadı ananı aramaya. Ha, annen nasıl?
Kötü. Sultan abla nasıl olsun evlat. Kötü tabii yani kadın. Mukadderat. Değil mi?
Hemşire çağırmış teyzemler. Sakinleştirici yapmışlar. Doktor da gelmesin cenazeye demiş. Kalbi de var ya çünkü annemin biliyorsun sen de. Kaldıramazdı. Ben de iyi olur, ben de sonra giderim. Atlatalım şimdi, bütün bunları bir yapalım. Ben sonra giderim onun yanına.
Ah Cemilem ya. Bir avuç toprak götürürsünüz, annen onu öper, koklar. Ay Müjgan'ımın da en çok sevdiği çiçekleri, papatyaları mezarı.
Aa, unuttum.
Ne oldu abla?
Söyleyecektim, Mehdi'ye söylemeyi unuttum. 10 kere de kendi kendime dedim ki unutma unutma, sonunda unuttum işte. Kafa kalmadı ki. Çay bardağı ya. Çay bardağı yok. Değil mi, burada kaç tane çay bardağı var? Bir sürü insan gelecek yarın. Ben onların hepsine nasıl yetiştireceğim o çay bardağını? Değil mi?
Var ama hallederiz.
Yok, hallederiz dediğin halledeceğiz.
Cemile abla.
Sen halledeceksin, ben halledeceğim işte. Benim söylemem lazımdı, unuttum. Yani ne olacak, bir sürü insan gelecek, çay bardakları bitecek. Ne oluyor öyle olunca? İnsanlara su bardağını da vermek zorunda kalıyoruz. Anlatabildim mi? Çay bardağı bitiyor çünkü. Yani ablamın en sinir olduğu şeyler bunlar. Biliyorsun yani o... <laughs> Kime anlatıyorum? Ablamı <laughs> tanıyorsunuz işte, biliyorsunuz ablamı. Değil mi? <laughs> Ay.
Tamam. Ablam bak her şeyi halledeceğiz. Sen ne olur bunlara kafanı takma. Bu kadar insanız burada, tamam mı?
Tamam. O zaman çay bardaklarını siz söyleyeceksiniz Mehdi'ye.
Tamam.
Tamam mı? Helvayı ben yapacağım ama en son yapayım onu. Değil mi? Gel. Ben şimdi pilavı yapayım. Pirinci. Pirinç nerede?
Ablam şu dolaptaydı pirinç.
Ha.